Bir daha söylüyorum bak. Nefsinize hak verin. Ama nefsinize haz, keyif vermeyin. 5 saat değil. 10 lokmada doydun değil. Arkadaş 5 saat. Tıp otoriteleri ve din otoriteleri birleşiyorlar. Diyorlar ki bir insan bir gün öncesinden veya o gün içinde olağanüstü bir performansla yorgunluk yaşamamışsa, normal bir hayat sürüyorsa o kişinin dinlenmesi için 5 saat uyku kesinlikle yeter diyorlar. 12'de yattınız. 5'te kalktınız. Ya Rabbi bize yardım et. 5.30'da imsak bitiyor, teheccüd bitiyor. 5.30'a kadar dünyayı tur edebilirsiniz. Tüm dünyayı Allah size verse, siz de Allah yolunda verdim verdiğini ya Rabbi deseniz, vallahi rek'aten fi cevfil leyli hayrun mined dünya ve ma fiha, o gece sonunda kıldığınız 2 rekat namaz tüm dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır diyor Hazreti Muhammed. Gel de kılma. Kazanız da olsa o hakkınızdır. Vakti muayyen nafile Hanefi'ye göre problem yok. Sabah cemaatine gitmeye çalışalım. Gün doğdu saat 7'yi 5 geçe 7.30'a kadar oturup Allah'ı zikredip dini esere mutala edip özel derslerimiz varsa yapak. 2 rekat bir hac ve bir umre sevabının da cebimize konulduğu, ondan daha değerlisi Hz. Muhammed'e benzeşmemizden dolayı Allah'ın sevdikleri arasında yer alacağımız ışşakı bekleyelim. Öğleye saat 11 en geç. En geç 11.30 olsun hadi. 11.30'a kadar, 9'dan 11.30'a kadar 4 rekat duha namazı kılalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethinde 8 rekat kıldığını Ümmü Hani söylüyor. Akşam yatsı arası evvabin, gece teheccüd, mümkün mertebe namahreme karşı dikkat, günlük bir cüz Kur'an okuyamazsak hiç olmazsa Kur'an'ı elimize alıp bir sayfacık bari. 5 dakika tefsir en az, 5 dakika hadis en az, 5 dakika fıkıh en az, 5 dakika akaid en az, 5 dakika Allah dostlarının hayatını güncelleyen ve örneklendiren örnek yaşamlarından yarım saatte ömrünü sizin için feda etmiş alimlere hürmeten kitaplarını okuyun diyor İslam büyükleri. Mutlaka her gün sadaka. Günler çok tehlikeli günlerdeyiz. Her gün sadaka, hem de sabah işe başlamadan, yola çıkmadan hayatı sadakayla başlatın. Bakiru bis sadaka fe innel belâye lâ yetekattes sadakada diyor Resulullah Efendimiz. Sadakayı erken verin, hiçbir bela sadakayı yenerek, aşarak size ulaşamaz diyor Hazreti Muhammed. Yok, Evinizde bir hayır kumbarası olsun. Kur'an kurslarının kumbaraları var, medreselerin var. Hayır kurumlarının, uluslararası iş yapan güzel derneklerimizin kumbaraları tık diye sabah namazına kalkar kalkmaz çıkartın cebinizden bir lik veya bir onluk, beşlik, ne kadar uygun görüyorsanız şöyle şu sesi duyun. Duydunuz mu? Bu sesi duyun. Tık! Tık dedim oraya lira. O gün işiniz tıkırındadır. Eğer tık demedi mi lira, o gün işler takır tukurdur. Sadaka vereceksiniz. Her gün sıla-i rahim telefonu. Ananı, babanı, kayınpeder, valideni, baldızını, bacanağını, amcanı, dayını, evladını, atanı günde en aşağı, en düşük, olmazsa olmaz bir sıla-i rahim telefonu yapacaksınız. Bir daha söylüyorum, bir sıla-i rahim telefonu. Niyet ettim Allah için, Rabbimin bana vacip kıldığı bir ödevi yapmaya. Nasılsın? Gelemiyorum, gidemiyorum. Hakkını evet, öperim, kucaklarım, dua ediyor, dua bekliyorum. Selamun aleyküm gibi. Kesin bunu yapacaksınız. Cenazelere katılmak, hastayken halimizi soranlara selam olsun diyen Yunus hatırlayarak hastaların halini soracaksınız. Konu komşuluk, diğer ödev ve görevleri. Her alanda, her kalemde İslam ne diyorsa, evet Allah'ım, buyur Allah'ım, emret, lebbeyk ya Resulallah diyerek inşallah güzelce günlerimizi, haftalarımızı, ömrümüzü Allah'a elimizden geldiği kadar dolu dolu teslim etmeye çalışacağız. Allah cümlemizi imdad eylesin.